Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Cilt temizliğiyle güne başlıyorum. Bu ara pek keyfim yoktu aslında. Pek video çekesim de yoktu. Ama şu anda iyi hissediyorum. Videoya başlayınca değişiyor her şey. Günlük cildimi bu şekilde temizlikle başlıyorum. Ay, şunun altını çıkarmamışım. Daha önce de göstermiştim. Böyle bir doğal, yani doğal olduğu söyleniyor üzerinde. Bir sabunla cildimi temizliyorum. 1 Haziran'dan sonra duyduğum kadarıyla bütün videolara reklam gelecekmiş. Reklam koyacaklarmış. 1000 aboneden, normalde 1000 aboneden azsanız reklam koyamıyordunuz. Ama YouTube öyle bir karar almış. Ha, ne değişecek? Yani video yapanlar için hiçbir şey değişmeyecek. Sadece YouTube bütün YouTuber'ların videolarına reklam koyarak para kazanmaya başlayacak. Yani 1000 aboneden az olanlar zaten bu işten herhangi bir gelir elde edemeyecek. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Bunu kapattım. Cildimi yıkıyorum. Şu anda her sabah ne yapıyorum? Cildim için onu paylaşıyorum. Ardından böyle yumuşak bir şekilde cildimi kuruluyorum. Ay, küpem düştü ya. Aa, iş kazası. Canlı yayın kazası. Bu arada klipsim de düştü. Aa, nereye düştü? Şimdi sırada ne var? Leke kremim var. Her sabah ve akşam uyguluyorum. Bu ara başladım. Nivea'nın selüler kremi. Böyle bu şekilde uyguluyorum. Bu arada bir arkadaşımdan leke kremi istemiştim. Ya unuttu ya da ekti beni. <laughs> Kankim. Neyse, canı sağ olsun.
Bu şekilde ama bayağı işe yarıyor gibi geldi bana ya. Ama bir süre geçsin. Gerçekten buramda küçük bir lekem var. Gerçekten bayağı bir etkili olacak mı? Daha bir ay oldu. Şöyle bir iki ayın geçmesi gerekiyor. Evet. Normalde eğer güneşe çıkacaksam dışarıya bu leke kremin üzerine mutlak güneş koruyucu krem de uyguluyorum. Şimdi birazcık da C vitamini. <clears throat> Balea'nın C vitaminini uyguluyorum. Azıcık alıyorum. Bu şekilde. Yavaş yavaş dokunarak, cildimi yormadan. Şimdi gözaltı kremime geçiyorum. Ama önce ellerimi bir yıkayayım. Çünkü diğer kremlerden kalıntı kalmasın. Elektrik süpürgeleri var ya, robot. Onlardan bakıyorum. Bakınıyorum, araştırıyorum ne alsam diye. Sizin önereceğiniz bir şey olursa bana yazın, olur mu? Şimdi sırada gözaltı kremimiz. Vichy'yi kullanıyorum gözaltı kremi olarak. Tam bu kameradan çok iyi göremiyorum ya. Hemen gözümün altına bu şekilde <clears throat> uyguladım. Hadi üstlere de uygulayalım biraz. Çok az. Gözümüze krem uyguladığımız zaman bu şekilde. Böyle arada bir, haftada bir üşenmediğim zaman yaptığım bir maske var. Böyle cildi parlatıyor, canlılık veriyor. Onu uygulayacağım. Onu nasıl hazırladım? Hemen onu bir izleyin. Çünkü onun bir 4-5 saat beklemesi gerekiyor. Ben onu daha önceden hazırladım. Tekrar ben geldim. Evet, o hazırladığım maske burada. Bakın. Hatta elimle göstereyim nasıl olduğunu. Bakın. Böyle iyice pıhtı bir kıvam almış. Böyle yapış yapış. Keten tohumu. Keten tohumu biliyorsunuz çok da yararlı. Bu şekilde. Bunun içerisine ne katacağım? Ne katacağım? Bunun içerisine çok az aloe vera katacağım. Bunu organik bir dükkandan aldım. Naturitaş diye bir dükkan var. Sadece organik ürünler satıyor. Bundan biraz. Bakın çok az kattım böyle. Bir damla kattım.
Şimdi bunu karıştırıyorum. Bu şekilde elimle uyguluyorum. Önemli olan o kremsi yapının cildinizi geçmesi. Hatta bunu süzebilirsiniz. Ben süzmedim. Aslında keten tohumunu küçük bir süzgeç yardımıyla süzebilirdim. Ne güzel oldu. Çilli gibi oldum ya. Bakın doğal çil. Ya da çocukken kızamık çıkarırdık ya. Kızamık da çıkarmadım da. Kızamık çıkardım mı hatırlamıyorum. Bu şekilde bütün cildime uyguladıktan sonra göz altlarınıza uygulamayın. Kurumasını bekleyin. Zaten kuruduğunu anlarsınız. Ardından suyla durulayın. <laughs> Çok komik görünüyorum. Sizi bekletmeyeceğim tabii ki kuruması aşamasında.
Months later.
Arkadaşlar cildimde maske kurudu. Şimdi bunu suyla durulayacağım. Şimdi hafif bir masaj yapacağım cildime. Maske daha derinlere gitsin diye. Bunun başlığı şu anda gözaltı başlığı. Başlığını değiştiriyorum. Masaj alıyorum. Ve de üzerine kolajen kremimi uyguluyorum. Şimdi onu masajla cildime yedireceğim. Ne çok şey kullanıyoruz değil mi? Çok bastırmıyorum makineyi, çok bastırıyorum duruyor. Birazcık da göz altıma masaj yapacağım. Bu başlık gözaltı. Bu başlığın böyle soğuk bir yapısı var. Bu şekilde tek taraflı dönüyor ama mesela bunu hem sağ sol, sağ sol da yapabiliyorum. Tabii ki bu çekim olduğu için çok uzatmayacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi evet bitti. Bakımımız bitti. Bakın cildim rahatladı. Tabii ki saçlarım açık olduğu için yüzüm bayağı bir soluk görünüyor. Bu arada sizinle kaşımı neyle şekillendiriyorum onu göstereceğim. Maybelline'in Brow Extension'ı kullanıyorum. Çok güzel şekillendiriyor. Benim kullandığım açık kumral. Hemen kaşlarımı şekillendireceğim. Sizlerle paylaşacağım.
Kaşlarımı bununla şekillendirdim. Şimdi MAC'in maskarasını uygulayacağım. Hem de sabitliyor. Bunun üzerine bir de kırmızı. Bugün de dışarı çıkacağım bu arada. Şu N95 maskeleri var ya, onlar böyle birazcık daha önde durduğu için rujunuzu falan bozmuyor. Kalemle şekil. Bu rujumu da çok seviyorum ya. Bakın bitmek üzere. Ama bitene kadar kullanacağım. Değil mi? Birazcık allık süreyim. Bu kadar kullanıyorum ki. Neymiş Maybelline? Pembe mor bir şey. Çok net göremiyorum ama artık gördüğüm kadar. Markete gitmiştim. Markette böyle ilk defa gördüğüm, merak ettiğim şeylerini fotoğraflamıştım. Instagram'da bir arkadaş sordu, ay bunun tadını merak ediyorum diye. Sırf onun için gittim, aldım. Ve şimdi yüzüme aloe vera sürdüm ya, aloe vera içeceğimizi de deneyelim değil mi? Deniyorum onun için. İçi pütürlü pütürlü. Tadı da güzel. Yüzümüze aloe vera sürdük ya, içelim. Aloe veralı içecek gerçekten güzel. O arkadaş için söylüyorum. Ona söz vermiştim. Ben söz verdiysem yaparım. Aydınlatıcı olarak da bunu kullanıyorum. Çok güzel, böyle altın rengi. Belki bu ışıkta çok belli olmuyor ama. Hadi birazcık da.
Bu kadar. Bu da bitti.
Ay kendimi çok iyi hissediyorum şimdi. En başta insan biraz üşeniyor da sonra yaptıktan sonra emin olun, aa iyi ki yapmışım diyorsunuz. Artık veda vakti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah anlattıklarımın size de bir faydası olur. Emin olun, kendi denemediğim, beğenmediğim bir şeyi size önermem. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.